Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnıyarık tarifi ile geldim. Öncelikle yedi adet dolmalık biber başlarını kesiyoruz. Daha sonra sekiz adet patlıcanların başlarını kestikten sonra bir tur soyuyoruz. Daha sonra soymuş olduğumuz patlıcanlarımızı derin bir çizik atarak deliyoruz. Patlıcanlarımızın her yerini kızartacak şekilde tenceremizde kızartıyoruz. Daha sonra yarım kilo kıymamızı tenceremize alıyoruz. Güzelce birbirinden ayırıp karıştırıyoruz. Daha sonra iki adet kuru soğanımızı küçük küçük doğruyoruz.
Daha sonra üç adet sivri biberimizi de küçük küçük doğruyoruz. Ve iki adet domates. Kabuklarını soymanız gerekiyor. Daha sonra doğramış olduğumuz soğanları tavamıza alıyoruz. Bu arada kıymalarımız da suyunu bırakıp çekmiş oluyor. Daha sonra biberlerimizi de ekliyoruz. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Daha sonra domateslerimizi de ilave ediyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber ekliyoruz. Ve bir tatlı kaşığı kadar da domates ya da biber salçası ekliyoruz. Daha sonra kızartmış olduğumuz patlıcanların arasını el, el yardımıyla açıyoruz ve kıymalı harcımızı dolduruyoruz.
Daha sonra üzeri için bir adet domates ve bir adet biberleri ince ince dilimleyip üzerine koyuyoruz. Her birinin üzerine bir dilim biber, bir dilim de domates koyuyoruz. Ve sosumuzu da üzerine ilave ediyoruz. yüz seksen derecelik fırında otuz dakika kadar pişiriyoruz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun.